Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, bugün sizlerle bilgisayarımızdan ekran kaydı alma işlemini göstereceğim arkadaşlar. Programsız bir şekilde e, bilgisayarımızda Instagram, e, Facebook, Twitter vesaire gezinirken beğendiğimiz bir resmi almayı e, göstereceğim arkadaşlar. Bilgisayarımızın arama butonu var arkadaşlar sağ sol alt tarafta. Buraya tıklıyoruz. Buraya ekran yazdığımız zaman arkadaşlar zaten direkt çıkar. Ekran alım alıntısı diye ekran alıntısı aracına tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan buna tıklıyoruz. Buradan eğer üç beş saniye gecikmesini istiyorsak, yani burada hemen görüntü ekranı almasın istiyorsak buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Yani beş saniye sonra alsın diyorsak beş saniyeyi seçiyoruz. beş saniye sonra ekran kaydı alıyor. Yeniye tıkladığımız andan itibaren ekran kaydı alır arkadaşlar. Biz saniyesiz yapalım onu. Bu açık dursun. Şöyle gelelim arkadaşlar. Hangi videoyu seç, resmi alacağımızı bir kararlaştıralım. Böyle gezinirken haber sitesinde bu resmi alalım. Yeni diyoruz arkadaşlar. Yeni dediğimiz zaman otomatik olarak bize e, kesmek istediğimiz bölümü soruyor. Nereyi kesmek, yani nereyi resim olarak almak istiyorsak orayı soruyor arkadaşlar. Biz hemen şu resmi almak isteyelim arkadaşlar. Veyahut da toplu olarak almak istiyoruz. Şurası şöyle güzel bir görüntü oldu diyelim. Şöyle toplu olarak almak istiyoruz burayı. Bu şekilde. Yani ikisini bir almak istiyoruz. Bu şekilde tıklayıp resim olarak şöyle kaydedebiliyoruz normalde. Bunun üzeri, üzerine e, istediğimiz şekli koyabiliriz. E, yazı yazabiliriz veya oynayabiliriz üstüyle arkadaşlar. İmza atabiliriz. Düzenleyebiliriz yani resmi. Bunu törklerde silebiliriz sonra silgimizle. Yani resmi bu şekilde ekran görüntüsü alabiliriz arkadaşlar. Bu da e, önemini belirtiyor. Yani önem belirtmek amaçlı kullanılıyor arkadaşlar. Örnek veriyorum mesela. E, şu bizim için önemli diyelim. Mesela şurayı şöyle, gerçi bu sarı üstünde olmadı ama burayı silelim. Yani demek istediğim anladınız. Vurgulamak için arkadaşlar şurada resim yeri bir yeri vurgulamak istiyoruz. Oraya gelip orayı vurgulayabiliriz şöyle önemli bir yazı diye. Yani güzel bir e, şey olarak yapıyor. Sonra da bunu kaydet diyebiliriz arkadaşlar. E, kopyalayabiliriz, gönderebiliriz. Ama biz bunu resim olarak kaydedelim. Farklı kaydet diyelim arkadaşlar. Farklı kaydet dediğimiz zaman bize soruyor. E, JPEG mi olsun, e, GIF mi olsun e, diye soruyor burada. P N G de var arkadaşlar. Biz bunu JPEG olarak, resim formatı olarak kaydedebiliriz. Masa üstüne kaydedelim ekran alıntısı diye. Sonra resim olarak bakalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi resim olarak e, Gel karşımıza çıktı arkadaşlar. Ekran görüntüsü alma videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Ee, hızlı bir şekilde tekrardan yapalım. Ekran görüntüsü almak istediğimiz yere geliyoruz öncelikle. Şunu bir yazalım. Ekran yazdığımız zaman ekran alıntısına tıklıyoruz arkadaşlar. Ekran görüntüsü almak istediğimiz bir yere geliyoruz arkadaşlar. Ee, tıklamadan bu görüntüyü alalım mesela. Geliyoruz. Yeni diyoruz arkadaşlar. Şuradan seçiyoruz veya komple sayfayı da seçebiliriz. Bunu da belirtelim. Komple sayfayı seçip e, bu sayfa üzerinde şöyle oynamalar da yapabiliriz. Bu silgiydi pardon, şu şekilde vesaire vesaire yani bu ekran alıntısı da bu kadardı. Bunu resim olarak da farklı kaydet deyip masa üstünde kaydedebiliriz arkadaşlar. T S yazalım. Gördüğünüz gibi e, masa üstünde resim olarak attı komple sayfayı. E, bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. E, diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.